Çiftimiz evlenmek için belediyemize başvurdu. Yaptığımız incelemede herhangi bir olumsuz duruma rastlamadık. Bu evlenme isteklerini bir kez daha sizlerin ve sayın şahitlerin huzurunda tekrar etmelerini isteyeceğim. Ardından şahitlerimizden şahitlik alacağım. Hep birlikte evlenme kütüğümüzü imzalayıp evliliği gerçekleştirmiş olacağız. Hazırsanız başlıyoruz sorularla. Sayın Nazlı Güvenilir, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle, iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta Sayın Önder Fedakar ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Ben kız tarafı sayılırım biraz. Önder Bey, evet'i duydunuz değil mi? Peki, ona göre güçlü bir evet bekliyoruz sizden. Evet, Sayın Önder Fedakar, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle, iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta Sayın Nazlı Güvenilir ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Mikrofona gerek yokmuş zaten.
Evet.
Duyulurmuş yani. Evet, değerli konuklarımız Sayın Şaziye Değirmenci ve Sayın Mehmet Muhammed Yaşar. Sizler şahitlik ettiniz mi?
Evet ediyoruz.
Evet ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Değerli konuklar, sizler şahitlik ettiniz mi? Duydunuz mu? Evet, teşekkür ediyoruz sizlere de. Sizlerin şahitliğiniz, değerli şahitlerimizin şahitliği, çiftimizin evetleri üzerine Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı Beyefendi'nin bana verdiği yetkiye dayanarak Nazlı ve Önder kardeşlerimi karı koca ilan ediyorum.
İmzayı çekeceğiz şimdi, bir dakika ayarlayacağım.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum, tebrik ediyorum.